Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 10.000 kupa oluyorum part 3. Bakalım nasıl olacak. Rico'yu yükselteceğim. Rico'yu. Sen ben. Aa, bugün tatil. Unuttum. O yüzden tatilde 80 tane video çekeceğim belki de. Don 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 deris don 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 deris don don don. Öldüm aşkım çok pardon don düştüm balkondan. Aşkım çok pardon don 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 don. Aşkım çok pardon don düştüm balkondan. Aşkım çok pardon don düştüm balkondan dan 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 aşkım çok pardon don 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 dan. Aşk gidiş kumbom diyor Haydi tak tak tak. Hiçbir şey çıkmadı. Lan 99. Sushi. Sushi moshi tukurashi munashi. Ah bebeğim yüzünde olmuş. Sarı. Esmer kaçırsınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Kutuplardayım. Arabam basık, her yer tümsek. Evlere dönsek. Evlere dönsek. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda ben var. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Kırmızı sıktı, yeşil ısık oldu. Tak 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 kapıda tak tak kapıda tak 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 kapıda. Mermim bitiyor, vuramıyorum ki. Atla. Bak bebeğim yüzünde olmaz. Bilmem ne bilmem. Oh my God. Oğlum kim nasıl? Hayırdır lan beş anguruluyuz he.
Bina ra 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 ra. Ra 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 ra. Tunolo komunolo. Iso komunolo. Indokolo mono bülbül. Ah be. Hayat sasırdır hep zaten. Ben bittim, ben niye ölüyorum? Umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat sasırdır hep zaten. Ben bittim, ben bitiyorken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat sasırdır hep zaten. Ben bittim diyorken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat sasırdır hep zaten. Ben bittim, ben bitiyorken hiç umudum kalmamışken bir güneş var bazen. Hayat sasırdır hep zaten. Ben bittim, ben biliyorken hiç umudum kafa atarken düşünmemiş. Ne yapsak Frank? Oh. Tak tak tak. Dodgers musun? Ben. Ne? Oğlum destansı. Daha var mı? Bakalım bakalım. Ne zaman gidiyor gar? Hayat sasırdı gibi soğudu. Diyor gel. Zoom, dum. Kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat sasırdır hep zaten. Ben bittim, ben bitiyorken şu umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat sasırdır hep zaten. Ben bittim. Ya öf! Lolo. Vlog çek. Vlog utanıyorum. Ben vlog çeksem ya. Tabii 100 abone olursam. Asla olamayacağım da. Yani olursam o zaman sıkıntı. Çok utanıyorum ya size şey çekmekten vlog. Abi ben nasıl çekeceğim vlog? Dedi. Hayat sasıydı evet zaten, ben bittim, ben biliyorum ki. Hatta zamanım yok.
O bam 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 bam. Gizemli. Benim ilk aklıma M. Grif. Grif. Hayatsız hep sade. Ben bittim, ben bitmiyorken hep o soru işaretine bastım. Ve Grif. Viv. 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 Hiç yükseltemedim. Yeah. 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 Ya. Ya. Ya mana. Ya mana. Arkadaşlar, ablam tiramisu yapmıştı, tadı mükemmel. Bye bye. Atla atla. Atlamadım. Ben de kolay atlamadım. Ben de kolay. Creepy sok. Keşke Nani sıksaydı ya. Evet. Evet. Cappuccino, assassino, bombombini, cusini, buldum. Savaş lan. Tak. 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 Oo! Grif kostümü. Oha. Arkadaşlar, Grif sıktı. Sonra Grif kostümü sıktı. Ne kadar şanslıyım lan sizle. Sizi çok seviyorum. Ağlıyorum. Duygulandım. Hayat susuydu hep doldun. Bıktım ben bu doldu. Hadi buldum. Hadi baba. Bu güneş. Kaka. Ne diyor oğlum? Ya su ne bilen var mı? Ne diyor oğlum? Dodoşim. <coughs> Biz saygılıyız. O kadar kötü değiliz. O kadar kötü değiliz. Hayat sırtırı soğudu. Ben bittim, ben bitiyorken hiç umudum. Biliyordum hep zaten. Ben bittim, ben bitiyorken hiç umudum domatesle gel hayatım bitti. Yat aşağı dedim atası. Bebeğim uyandığın gibi. Bebeğin yüzünde olmuş gibi dedi.
Sarısınlar. Yor esmer kalk sarısınlar. Babayla zor yarısınlar. Babayla zor yarısınlar. Tak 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 tak. Oo, ölmedim. Modum kalmamışken bir güneş parlar bazen hayat hazırdır sade onun ya. Derimiz dalar gibi. Bastırılar bastırısınlar. Yor esmer kalk sarısınlar. Babayla sor yarısınlar. Babayla sor. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Yapamazsın. İki gözü tak tak. Bak. Bak bak hemen alalım. Zak zak yine alalım. Yak yak benimiz. Dünyayı yak. Kazıyor git. Yak yak benimizin. Dünyayı yak. Yak yak benimizin. Dünyayı yak. Esselamun aleyküm, ben Kefo Baba. Yanmadı sesine. Kız ya da bu güzelim. Sıkın benim. O seni. Oh. Ben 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 ben. Onun 11 dakika olmuş. Bu video biraz 27 dakika olacak. Sorunlu. Tak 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 tak. Tak. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Kutuplardayım. Arabam basık yer yer tümsek. Kızlar gelse devlere dönecek. Tık kız tık tık kızı. Şu maç bitsin bitiririz. Tak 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 tak. Arabi hassa şunda şunda elyan yonda. Arabi haşa şunda şunda elyan yonda. Arabi haşa şunda şunda elyan yonda. Arabi haşa şunda şunda elyan yonda.
Aa, aa, video çektiğimi unuttum arkadaşlar. Sizden konuşmadım. Video çektiğimi unuttum. Sizden konuşmadım. Kusura bakmayın. Yok yok senin olayım. Yok yok senin olayım. Oh! Hayırdır lan? Hayırdır oğlum, hayırdır, hayırdır. Hayırdır, hayırdır oğlum, hayırdır. Money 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 hani nani nani. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım, arabam başı tümsek. Kızlar gelse devlere dönecek. Devlere dönecek. Dek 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 dek. Dek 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 dek. Son bir maçta atıp videoyu bitireceğim. Onu aldık kupayı. Dostlar, uzun video oldu bu biraz. Ne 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 Yaz derimi suya dalar gibi. Koşuya yakışıyor. Tövbe estağfurullah ya. Gel bro bro. Hey bro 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 bro. Öleceğim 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 bro bro bro. Hey gel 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 bro bro bro. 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 Vua vua. Gel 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 bro bro bro. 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 Gel gel bro ram ram. Takım laka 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 laka. Ne diyor oğlum? Sık ben halledeceğim. Sana iyilik, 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 iyilik. Hayat sürdürebizaden bittim ben. Bir güneş Parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben bitiyorken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Cezar, Cezar, Cezar. Bunlar. Arkadaşlar video çektim unutuyorum evet. Şey, isimden söylüyorum. Arkadaşlar. Yeah. Yeah. Domateslere bak nasıl geliyorlar. Ya. Aldım. He? Yeah. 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 Male. Millah millah. Oo, hayırdır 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 uşağım. Gel lan. Du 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 du.
Everything's for sale.
Tak tak tak. Iska vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Vurdu, öldürdü beni. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan! Bir kalmış, ben onları öldürmem lazım. Oğlum size bir şef tek diyorlar. Ben bayağı birikmiş. Delleneceğim. Ağlayacağım. Gazı geliyor. Gazı yok et. Deriz. Ayaz kırmızı adalar gibi. Beyaz kırmızı dağlar gibi ama biraz uzattılar. Beyaz kırmızı adalar gibi.
Get out of my shop!
Ey ya. Ya ben niye öyle? Oğlum 20 dakika olacak video. Çok uzun olacak ya. Beni üzmeyin isterseniz, değil mi? Oğlum 65.000. Uy, bitti. Oh yeah. Videomuzun sonuna geldik. Hasta. Bay bay arkadaşlar. Bugün iyi donlu günler. Güzel. Bay bay arkadaşlar. Bugün iyi gün geçti. O yüzden bay bay.